Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? Sanki yolunuzu gözleyen, oturduğu yerden kalkamayan bir insan var. Bakın sürekli yolunuzu gözetliyor. Evet bakın yaptığı hataları farkında. Burada kalp şekli, yani severek, bilerek, her şeyi görerek yanlış yaptığını farkına varan bir insan var arkadaşlar. Evet, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına, yani abonelerim niyetine niyet ettim arkadaşlar. Bakalım. Evet bakın müjdeli bir sevinçli bir gözyaşı var arkadaşlar. Sevinçten artık ağlayacaksınız. Bakın burada görüyor musunuz? Kapınıza kadar gelecek bir insan var. Biraz kambur duruyor. F harfi var. Adında soyadında F ile başlıyor olarak çıkmış. Evet arkadaşlar, bakın burada F harfinden alacağınız bir haber var. Bakın oturduğu bir koltukta oturuyor, sağlam oturuyor zannediyor. Bakın boşlukta, yani kararsızlık, yani bu aralar kararsız kalan bir insan olarak çıkmış. Bakın burada koşan bir atınız var. Atın altında bakın yay var. Yayın sizin elinizde tutuyorsunuz. Gördünüz mü? Bir muradınız olacak gibi. Evet arkadaşlar, bakın S harfi var burada. S harfinin altında da oturan bir insan var. Yani sürekli düşünceli hali var. Evet burada M harfi çıkmış. M harfinin yanına gidiyorsunuz. Bakın sarılma durumu var. Sanki bir kendini affettirme durumu da diyebilirim. Evet anka kuşunuz var. Büyükçe böyle görüyor musun? Bir kayanın üzerine konmuş bir anka kuşu. Burada bir kadın gibi bakın saçları uçmuş. Bu dua ediyorsunuz. Bakın burada bir papatya çiçeği. Evet sevdiğiniz bir insan sizden uzaklaşmış olarak gözüküyor. Bakın burada bu insan bu tarafa sırtını çevirmiş. Bakın burun kısmı belirgin, saçlar da bakın kaşını kapatıyor sanki. Evet ortada bakın soru işaret bırakmış bir insan olarak çıkıyor. Bakın burada görüyor musunuz? Anahtar sizin elinizde arkadaşlar. Sanki böyle yüksek bir tepeliktesiniz. Yani kararınızı veriyorsunuz. Yani geçmişte yani maddiyatla alakalı. Yani daha iyi birini seçtim derken yanlış karar veren bir insan var arkadaşlar. Maddiyatla yani aile büyükleri, yani anne baba durumu olabilir arkadaşlar. Siz başka bir yerden gelmiş olabilirsiniz. Yani kendi tanıdığım, bildiğim diyerek seçmiş ama yanlış insan seçtiğini farkında. Aslında onun hayatında yer olacak, mutlu edecek insan siz olduğunuzda farkında arkadaşlar. Evet bakın şurada kara kara düşünüyor. Görüyor musun? Geceleri bunun için biraz zahmetli geçiyor. Yani hep bakın kendine kızgınlığı var. Şurada karşı karşıya iki insan beraber çay içiyorlar. Sanki bir yuva kurmuş bir insan da olabilir arkadaşlar. Pişman perişan olmuş ama geç olmuş. Bakın burada görüyor musunuz? Bakın şurada bir geyik var arkadaşlar. Bir muradınız, güzel gelişmeler sizin olacak. Evet, burada oturan bir beyaz bir arslan var. Muradınız olacak. Güçlü, kuvvetli. Birinden desteğiniz olacak. Evet arkadaşlar bakın burada evin içindesiniz. Her tarafa bariyer vurmuşsunuz. Bu özel hayatınız olabilir. İş hayatınız olabilir. Yani yanınıza gelmesini istediğiniz bir sürü insan var aslında. Bunlar da size gelmeye çalışıyor. Görüyor musunuz? Sanki ayağınız dibindeki insanları görmüyorsunuz. Geçmişte kafanız hala da geçmişte canlandırdığınız bir insan var. Bakın burada anahtar var. L harfi var arkadaşlar. Bakın A harfi, iki insan yan yana konuşuyorlar arkadaşlar. Bu konuşma sizin kulağınıza gelecek. Boğa çıkmış. Boğanın yanında beyaz bir güvercin var. Evet, boğa burcundan bir insan geçmişinizde sizi kırdıysa bu insandan bir beyaz güvercin, bir barış, bir mesaj alabilirsiniz. C harfi, M harfi var. Burada biri kara kara düşünmüş oturuyor. Çocuk gibi küskünlüğü var. Bakın R harfi de çıkmış. Evet, bakın bembeyaz burada görüyor musunuz? Bembeyaz gelen, bakın bembeyaz bir köpek, iki tane yavrusu var burada. Dostunuz, böyle sağlam bir dostunuz varsa bu dostluklar yani daha sağlamlaşacak gibi duruyor arkadaşlar. Bakın burada bir kuş var. Kuşun ağzında gelen mektup var. Karşıda da arslan oturuyor. İki seçim arasında kalacaksınız. Gelecek olan mektup biraz sizi heyecanlandırabilir. Aldığınız bir hata, yaptığınız bir hatadan dönüş yapmışsınız ama hala da kalbinizde kalan biri var arkadaşlar. Bakın burada sanki kayaları arasında açmış bir tane nergis çiçeği var. Bakın bunun altında da bir insan oturuyor. Yani yıllar geçmiş olabilir. Arada mesafe girmiş olabilir. Hala da aşkı, sevgisi sizden yana olan bir insan var arkadaşlar. Bundan yeni yollarınız kesişecek. Evet, siz buna kızgınsınız. Çekmişsiniz kendinizi, başka bir yola gitmişsiniz sanki. Ama hala hazırda bakın siz yolunuzu gözetliyor. Çok özlem duymuş bir insan var. 5 rakamı C, I harfi var, M var arkadaşlar. Adında soyadında bu harfler olan bir insan karşınızda çıkacak gibi duruyor. Yolunuzu gözetliyor arkadaşlar. 3 rakamı var, L harfi var. Bakın anca yollar burada karşılıklı bir konuşma var bakın. Siz utanıyorsunuz. Üçlü vakitlerde karşı karşıya gelerek konuşacaksınız arkadaşlar. E harfi, M harfi çıkmış. Geçmişten bir insana benziyor. Bakın oturuyor burada masa başı oturduğu yerde sizi düşünüyor. Evet arkadaşlar bakın karşılıklı iki tane aşk.
Ama yollar ayrılmış. T harfi var, 4 rakamı var. T harfinden törtlü vakitlerde gelecek bir teklif var. E, S, R harfi olan biri var bunun hayatında. Buna bir sünger çekerek size geliyor arkadaşlar. Evet, bakalım burada 4 rakamı var, S harfi var, A var arkadaşlar. Bakın iki yerde A çıkmış. Sanki bir başlangıç olacak beşli vakitlerde arkadaşlar. Beşli vakitlerde. Burada yaş farkı olabilir. Yaş farkı olan biri, yani aynı ortamdasınız, görüyor musunuz? Her zaman birbirini gördüğünüz bir ortamda da sizden hoşlanan bir başka bir insan var arkadaşlar. Hiç farkında değilsiniz. Siz her zamanki gibi böyle, böyle davranış sergiliyorsunuz. Evet, fil yavrusu çıkmış. Bakın fil yavrusu bir aşktır arkadaşlar. Hortumu yukarıda. Evet, burada uçak yolculuğu yapacaksınız ikili vakitlerde. Evet, bakın bir yolculuk var. Uçak yolculuğu sanki. Evet, gittiğiniz yerde de bakın bayrak değişimi var arkadaşlar. Sanki bir iş konusu olabilir. Ülke değişimi olabilir. Oraya gidiyorsunuz, biraz kalabalık ortama gireceksiniz. Görüyor musunuz? Ayakta duran, oturan bir sürü insan. Yani koşturmacalı bir zaman geçireceksiniz. Sanki bir iş başlangıcı da olabilir arkadaşlar. Beyaz araba var bakın. İki kapısı açılmış sanki. Beyaz araba burada durmuş. Burada da bir dua ediyor bakın. Biraz görüyor musunuz? Böyle ince suretli biri dua ediyor. Bunun başında oturmuş biri var. Evet, kafasını karıştırıyor ama ki bu insan hala da siz aklınızda. Karşı tarafın da aklındasınız arkadaşlar. Bunun burada bir kafasını karıştıran bir insan olarak çıkmış. Oturan burada bir kadın var. Önünde de çocuklar oturuyor. Görüyor musunuz? Tasbih çeviriyor. Evet, bir ettiği dua var arkadaşlar. Bu dua da sizi bayağı koruyor gibi. Evet, burada Aladdin'in çaydanı gibi. Alacağınız bir haber var. T harfi, R harfi. Aldığınız gibi bu haberi arkasına uçuyorsunuz. Şurada arslanınızı görüyor musunuz? Böyle haybetli bir arslan çıkmış. Bir yükselme durumunuz var. Evet arkadaşlar, geçmişte kendinizi ezdirmiş olabilirsiniz. M harfi çıkmış bakın. Biraz bu teliyle yani sizi ikna eden bir insan. E, A, E harfi bakın. N harfinden de bir insan. Sizi merak ediyor. Şu an neredesiniz, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Çünkü uzaklaşmışsınız. Kendinize ait bir hayat kurmuş gibi de duruyorsunuz. Buradaki insan da yani sizin ne yapıp niyetinizi çok düşünen biri çıkmış. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? Sanki bir kuş var. Bakın kuş konmuş sanki. Kuş yuvası çıkmış. Evet, burada anahtar var. Sanki bir kapıyı açılması var arkadaşlar. Kapıyı da açacaksınız.
Evet, böyle huzurunuzu kaçırmaya çalışan 3 kişi var arkadaşlar. Üçü de bir arada konuşuyorlar ama sizi fazla huzurunuzu artık kaçıramayacak gibi. Çünkü burada yatan bir kadınla uğraşıyorlar. Bakın. Kadın yaşlı olarak çıkmış. Evet, bunun yanında 3 tane daha, 3 kadın daha var. 4 kişi bir konuşma olabilir. Bu erkek de olabilir arkadaşlar. Siz uyan kısmını alın. Evet, C harfi var, A harfi var bakın. Evet. Size karşı sevgilisi var, saygısı var ama bazen öyle mesajlarınıza cevap vermeyen de biri. Biliyorsunuz boş değil, başkasıyla da konuşuyor. Evet, görüştüğü biri var arkadaşlar ama geçmişinden birini hayatına dahil etmiş biri olarak çıkmış. Kendi şu an çok şaşkın şaşkın ne yapacağını şaşırır gibi çıkmış arkadaşlar. Siz bunda artık son noktanı koymuş gibi gözüküyorsunuz. İ harfi var. Adında soyadında T harfi olan birinden de alacağınız bir haber var. Haber var. Uçak yolculuğuyla geliyor. Evet, burada K harfi var. Bir tane buket çiçeğiniz var arkadaşlar. Bakın bu çiçek geliyor arkasından hayatınıza gelecek bir insan var. Geçmişinizden de olabilir arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Evet, halı hazırda bakın önünüze engeller koyulmuş. Yani uzaklardan değil, aynı ortamdan aldığınız engeller var arkadaşlar. Yaralandığınız kalbiniz var. Bakın yalnız kaldığınız zaman gözyaşı döküyorsunuz. Burada biri size kulağınıza bir şeyler fısıldayacak arkadaşlar. Evet, döktüğünüz gözyaşlar artık bolluk mutlulukla sonuçlanacak. Burası bir ev. Evin içinde bir üçüncü kat gibi bakın. 3 tane merdiven çıkıyorsunuz. Sanki burada bir tadilat işi olacak. Evet arkadaşlar bakın burada bir dans ediyor. El ele tutuşmuşsunuz. Bir çatı altında evet bir muradınız olacak arkadaşlar. Evet, burada arkanıza durmuş böyle haybetli bir insan var. Bakın burada ufak tefek duruşunuz var. Biraz kırgınsınız. Karşıdan da bir insan var. Yani arkanızda sizi kıranı dönüşü var. Önünüze de yeni gireni size gelişi var arkadaşlar. İki seçim arasında kalacaksınız sanki. Evet bakalım burada E harfi var. F harfi çıkmış dörtlü rakamlarda bakın bir rakamı var. Dörtlü bir hafta içinde yani 4 gün içinde de alacağınız bir haberiniz var. Evet, bu haber biraz sizi şaşıracak gibi, biraz kafanıza karıştıracak arkadaşlar. Evet, burada bir yuvası olan biri de görüyor musunuz? Yani sizden hoşlanır gibi çıkmış ama kısa dönem siz kafanızı karıştırabilir. Ama hayat hemen hemen anlayacaksınız arkadaşlar böyle. Evet, burada da görüyor musunuz? Şemsiyesini açmış oturmuş iki çocuk var arkadaşlar. Yani bir yola çıkacaksınız. Güzel gelişmeler var burada. Yani şemsiyeni açmanız yani güneşten saklanma durumu olabilir. Birilerinden saklanma durumu olabilir arkadaşlar. Burada bir konuşma durumunuz var. 7 rakamı var. Yetili tarihlerde.
Baston çıkmış. Birinden alacağınız destek var arkadaşlar. Evet. Burada yolunuzu gözleyen oturmuş bir kadın var arkadaşlar. Biraz hastalık geçiriyor gibi sanki. 4 rakamı var. 4. 4 rakam A harfi çıkmış. Evet, adında iki tane A harfi de bakın. E, M, R çıkmış tam. Bakın bu insanın aniden size geliş var. Geçmişinizden biri olarak çıkmış. 33 rakamı var. 33 yaşlarda birinde hayatınıza geri dönüşü olacak arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım.